Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte eğer bilgisayarınız 4K kurguyu kaldırmıyorsa 4K kurguyu kaldırmayan bilgisayarınızda nasıl 4K kurgu yapabilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydası olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebilirdik ama geçmeyeceğiz çünkü bu videomuzun bir tane sponsoru var ve bu videomuzun sponsoru da Monster Notebook. Şu an gördüğünüz gibi zaten ben de Monster Notebook kullanıyorum. Çünkü bugün kullanacağım DaVinci Resolve'un özelliği bu Monster Notebook'ta çok daha iyi çalışıyor. Birazcık güç isteyen bir özellik. Daha doğrusu diğer bilgisayarlarda da çok rahat çalıştırabilirsiniz. Fakat ben bu video için de bu özelliğin daha hızlı çalışmasını istediğim için şu an videolarımı bu bilgisayarda çekiyorum. İçerideki bilgisayarda da çekebilirdim. Belki fark etmişsinizdir. Şu an aynı lokasyonda da değiliz. Şu an evimin salonundayız. Dedim ki bugün birazcık burada video çekeyim. Setup'ı buraya kurdum ve yeni bir cihaz koydum. Şu an burada önümde Atem Mini Pro ISO var. Bu şekilde geçişlerimi de artık buradan yapabiliyorum. Bence gayet tatlış bir özellik. Şimdi yavaş yavaş videoya geçeceğiz fakat öncelikle Monster Notebook'tan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi Monster Notebook bu kanalın bir süredir zaten sponsoru. Aynı zamanda Monster Notebook Windows 11 ile birlikte artık gücüne güç kattı. Özellikle Intel 10. ve 11. nesil bir işlemciye sahip bilgisayarınız varsa bilgisayarınızı Windows 11'e güncelleyip artık özelliklerinin daha da güçlenmesini sağlayabilirsiniz. Bunlar nedir? Windows 11 ile gelen hem daha fazla güvenlik, hem daha fazla performans, hem de bataryanızdan da daha fazlasını alabiliyorsunuz. Windows 11 ile ilgili ve Monster Notebook'larla ilgili daha fazlasını öğrenmek için de www.monsternotebook.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet, ben şuradan videoya geçeyim. Hatta buraya gelmişken kendimi de kenara koyayım. Ne kadar kolay, artık her şeyi buradan yapabiliyoruz. Evet, bugün yapacağımız şey aslında proxy workflow olarak geçiyor. Proxy nedir? Eğer bizim bilgisayarımız 4K kurguyu kaldırmıyorsa ya da belli çözünürlükte bir kurguyu kaldırmıyorsa, bunu sadece 4K olarak düşünmeyin. 1080'i de kaldırmayabilir bilgisayarınız. Bilgisayarınızın edit aşamasında çalıştığınız görüntüleri çözünürlüğünü düşürerek aslında daha rahat çalışabilir hale geliyorsunuz. Şimdi bunun nasıl olduğunu size DaVinci'de nasıl olduğunu tane tane göstereceğim. Biz bugün 4K üzerinden çalışacağız fakat yine de siz bunu eğer bilgisayarınız 1080p'yi de kaldırmıyorsa 1080p'de de kullanabilirsiniz diyorum. Şimdi DaVinci'deyim. Şöyle en başa geldim. Şu an benim timeline'ımda iki tane X-T4 ile F-Log çekilmiş H265 10 bit görüntü var. Gördüğünüz gibi 4K olarak çekilmiş, 60 kare olarak çekilmiş. Şu an ekranın kenarında, tabii siz bunu göremediniz. Hemen kendimi kaldırdım. Buradan görmenizi sağladım. Hem H265 10 bit, hem 60 kare, hem 4K olarak bu görüntü kaydedilmiş. Şimdi tekrar kendimi kenara koyuyorum. Hatta şöyle aşağı bir yere de koyabilirdim.
Şimdilik burada durayım madem, ya da yukarısı daha mı iyi? Burası daha iyi ya. Burada durayım. Evet. Şimdi bu videoları eğer bilgisayarımız kaldırmıyorsa nasıl kurgulayacağız? Şimdi ben buradan izlemeye kalktığımda bu dosyalar benim bilgisayarımda gayet güzel bir şekilde akıyor. Çünkü bu bilgisayarda da bir zahmet aksın. Yani bu bilgisayarın özelliklerini bu arada aşağıdaki linkten öğrenebilirsiniz. Bu tür kurgular için bence yeterli bir bilgisayar. Fakat ben yetmiyorsa diye size nasıl ilerlemeniz gerektiğini göstereceğim. Öncelikle bu dosyaları proxy'ye çevirebilmek için DaVinci'de yapmamız gereken bazı ayarlar var. Öncelikle aşağıdaki çark butonuna basarak temel ayarlar, yani proje ayarları bölümüne geldim. Burada Master Settings'in altında Optimize Media and Render Cache diye bir bölüm var. Burada bizim yapmamız gereken şey bir çözünürlük seçmek. Ben genelde quarter seçiyorum. Neden? Çünkü 4K bir görüntüyü 4'te 1'ine düşürüyorum. Yani görüntü 1000 civarı oluyor. Yani şu an 4096. O zaman da 1024 civarı bir çözünürlüğü oluyor görüntünün. Bence benim için yeterli bir çözünürlük. En azından çalışırken beni rahatlatıyor. Bir de proxy media formatı seçtiriyor bana. Eğer H264 çalışmak istiyorsanız buradan H264'ü seçebilirsiniz. Fakat benim tavsiyem DNx, HR, LB ya da SQ seçmeniz. SQ Standard Quality, LB de aslında Light bilmem ne diye geçiyor. Yanlış bilmiyorsam. En düşük versiyonu LB. Ben genelde LB'yi seçiyorum. Çünkü edit yaptığım esnada görüntünün kalitesinin aslında pek bir önemi yok. Benim için önemli olan görüntüleri birbirine bağladığım anda bu görüntülerin beni yormaması, aynı zamanda bilgisayarımı yormaması. O yüzden genelde bu ayarları yapıyorum. Ve biraz aşağıdan Proxy Generation Location diye bir yer var. Gördüğünüz gibi benim user'da videoların içine proxy media olarak bir klasör oluşturup proxy'leri buraya kaydediyor. Ben buraya kaydetmesini şu an için istiyorum. Benim için herhangi bir sıkıntı yok. Bunu yaptıktan sonra artık Media Bin'de hangi dosyaları proxy'ye çevirmek istiyorsam seçiyorum, sağ tıklıyorum ve diyorum ki Generate Proxy Media. Bunu derken de hemen altındaki bir diğer seçeneğe dikkat çekmek istiyorum. Hatta bunu yaparken kendimi bir tık öneme alayım. Şöyle yapalım. Bu şu an yapa dursun. Şu an 10 saniye gibi bir şey var diye görüyorum. Generate Proxy Media'nın altında aynı zamanda Link Proxy Media diye de bir özelliğimiz var. Bu ne işe yarıyor? Bu arada artık geri geldiği için kendimi buraya koyabilirim. Link Proxy Media'da eğer dosyalarımızı biz burada üretip ya da başka bir yerde üretip, başka bir programda üretip yine de proxy'leri kullanmak istiyorsak buradan sağ tıklayıp oradaki proxy'lerin lokasyonunu gösterip buradaki orijinal dosyalarımızı da proxy'lerimizi linkleyebiliyoruz. Yani eşleyebiliyoruz. Bu sayede proxy'leri DaVinci'nin içinde üretmemiş bile olsak tekrar kullanabilir hale geliyoruz. Bu da ekstra bir özellik fakat bugün buna değinmeyeceğiz.
Ben şu an proxy'leri oluşturdum ve aslında benim proxy'm şu an aktif durumda. Bunu nereden anlıyoruz? En yukarıdaki playback menüsünde ikinci sırada Use Proxy Media if Available diye bir seçeneğimiz var. Bu benim buradaki dosyalarda eğer proxy'si varsa otomatik olarak bunları aktif etmesi anlamına geliyor. Ben şimdi bunu kapatacak olursam ekrandaki kalite farkını görebildiğinizi düşünüyorum. Biraz daha büyüteceğim rahat görebilmeniz için. Şimdi Use Proxy Media if Available seçeneğini tekrar açıyorum ve gördüğünüz gibi görüntüm bir tık daha yumuşaklaştı. Fakat metadata'ya baktığımızda henüz değişen bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Yani görüntünün orijinali hala 4K, hala 10 bit, hala 60 kare. Fakat şu an benim görüntümün üzerinde proxy'ler çalışıyor durumda. Eğer bunu kapatmak istersem dediğim gibi Use Proxy Media if Available seçeneğini kapatırsam görüntümün orijinalini tekrar burada görebilir hale geliyorum. Peki böyle bir şey yaptıktan sonra siz bunu unuttunuz ve çıktı almaya kalktınız. Olur ya, videolarınız böyle mi çıktı alınacak? Asla hayır. O zaman çıktı almaya gelelim. Çıktı almada örneğin H264 Master'da çıktı alacağımızı varsayarsak buradan aşağıda Advanced Settings'in altında gördüğünüz gibi bazı ayarlar var. Burada Use Proxy Media zaten kendiliğinden kapalı olarak geliyor. Eğer bu açıksa proxy medyalarla çıktı alma ihtimaliniz var. Fakat çıktı almadan önce, ya bu benim için bir alışkanlık haline geldi. Artık işimi bitiriyorum. İşim bittikten sonra playback'e gelip proxy medyayı zaten kapatıyorum. Ve buraya geldikten sonra da yanlışlıkla Fairlight'a geldim. Deliver'a geldikten sonra da buradaki ayarlara da bir kere göz attığım için, ki aynı zamanda bir de benim burada kendime özel bir ayarım olduğu için, preset olarak bir ayar oluşturduğum için YouTube'a zaten proxy medyayı asla kullanmıyor ama yine de ben bir göz atıyorum, tıklanmış olabilir mi acaba yanlışlıkla diye. Bu da aklınızda olsun. Proxy media böyle bir şey. Şimdi şunu da anlatmakta fayda var. Bir de proxy medyanın yanında yukarıda playback menüsünde gördüğünüz gibi, hatta şöyle yapalım. Bir de Optimized Media var. Optimize medyayı da başka bir videoda anlatacağım. Bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Yine de buraya kadar dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Umuyorum bu özelliği kullanarak bilgisayarınız 4K'yı 1080p'yi kaldırmasa bile bilgisayarınızda kurgu yapabilir hale gelebilirsiniz. Tek bir dezavantajı var. Bu dezavantaj sayılmaz aslında. Görüntüleri başka bir çözünürlüğe aslında dönüştürdüğü için birazcık beklemek gerekiyor. Dosyalarımızı içeri atıp proxy'lerimizi üretirken çok az bekleyip dosyalarımızın oluşmasını sağlıyoruz. Ondan sonra istediğimiz gibi hızlı hızlı kurguyu yapıp çıktı alırken de 4K 1080p neyse 8K belki de dosyaları kullanabilir hale geliyoruz. Umuyorum bu özellik işinize yarar. Umuyorum bu kanalda keyifli vakit geçiriyorsunuzdur. Eğer geçiriyorsanız bu videoya bir tane like bırakmayı, eğer hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve aşağıya bir tane yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin.
Evet, başka da diyecek çok bir şeyim yok. Monster Notebook'a tekrar bu bilgisayarı bana gönderip bu videonun yapımında katkıda bulundukları için çok çok teşekkür ediyorum. Umuyorum daha da bu videoların, bu şekilde videoların devamı gelecek. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.